Bakın şimdi şimdi size Japon sokaklarında gözüme çarpan düşüne bahsedeceğim. Bu logar kapağı. Yerli izasını görüyor musun? Ne aşağıda ne yukarıda. Karşıdakini görüyor musun? Bu da logar kapağı. Şöyle mesela göstereyim size. Sıfır karşıyı görüyor musun? Bu da gaz kapağı olması lazım. Aynı şekilde. Ayrıyeten burada dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum ama şurası komple yama. Yolda yama. Burası yama. Burası yama yapılmış. Şöyle de bakmanızı istiyorum. işçilik. Bu da işçilik.